En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok uğraştım arkadaşlar. İki tane burada büyük e, ne denir artık robot vardı. O robotlarla bayağı bir mücadele etmek zorunda kaldık. Sonunda patlattık diyelim. Yani yaklaşık olarak <laughs> yirmi yirmi beş dakikadır iki tane robotla uğraşıyorum. Ama sonunda geçtim. Belki başarısız denemeleri görürsünüz. Bayağı başarısız deneme yaptım orada. iki üç sefer. Ya da keserim oraları. Arkadaşlar inanılmaz gına geldi, artık oyunu bırakacaktım. O kadar söyleyeyim. Çok sıkıntılı bir durum. Ama sonuç olarak geçtik. İnşallah bir daha başımıza böyle bir şey gelmez. Bu kadar zorlandım mı ben hatırlamıyorum gerçekten. Bir de çok uzun süre ara vermiştik. Bayağıdır oynamayınca biraz sıkıntı yarattı bize. Bakalım başımıza neler gelecek. Bindik bir alamete bakalım ama nereye götürüyorlar bizi? Nereye geldik? Aa, trendeyiz. Sinematiği izlemek ister misiniz bilmiyorum ama şu anda kahve alıyoruz. Evet, kahvemizi dolduralım abi. Fullleyelim kahvemizi. Hop, ikinci bardağa da geçelim. Geçelim. Sinematikte uğraşmayalım çok fazla. Başımıza neler gelecek bir bakalım. Vallahi güzel. Artık kahvelerimizi aldık. Güzel makine. Gerçekten güzel bir kahve makinesiymiş. Eyvah. Nazi komutan ve o robotlardan bir tane daha. İnşallah bir tane daha başımıza bela sarmazlar bunu. İstikamet Berlin. Hadi hayırlı işler bakalım. Başımız çok ağrıyacak ama. Abi bu robotların ne işi var? Ben bir tane az önce bir tanesini zor öldürdüm ya. Gidelim.
Der Ausgang ist gesperrt.
Bu çıkış kapalı. Bu tarafa gidelim.
Sie können den Kaffee auf dem Tisch abstellen.
Ne?
Es ist harmlos. Stellen Sie den Kaffee auf dem Tisch ab.
Vallahi bizi çağırdılar buraya.
Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen.
Bir bakalım diyor.
Hm, ja.
Teyze.
Sehr schöne arische Züge.
<laughs> Teyze bizi sal teyze.
Findest du nicht auch, Bubi?
Ja, mir gefallen seine Augen.
Bitte, setzen Sie sich.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Entschuldigung.
Derssiz başımıza dert aldık.
Ich bin Obersturmbannführer Engel.
Yarbay gelmiş.
Und das ist mein liebreizender Begleiter.
Teyze.
Das bist du doch, Bubi.
<laughs> Tipe bak.
Was soll ich Schatzi?
Yandık yandık. Vallahi yandık arkadaşlar. Başımıza belayı açtık.
Ich möchte Sie einem Test unterziehen.
Yani şu ikisini indiririm ama hadi şu arkadakileri de indiririm.
Damit lassen Sie von unreinen Blutes, die in den Adern.
Şu robotla çok zor. Buradan çıkamayız. Yani bir elindeki silahı alsam bile buradan çıkamayız.
Wenn er sich an Sie diesen Test mit Leichtigkeit besteht.
O robotu indiremeyiz yani.
Und wenn nicht, dann werde ich Sie erschießen.
Bize bir test yapacaklarmış ama başaramazsan seni vururum diyor. Okey, deneyelim bakalım şansımızı.
Haben Sie das verstanden?
<laughs> Çok kötü gülüyor.
Das ist nur ein Test.
Sadece bir test. Hadi bakalım.
Aber antworten Sie ehrlich.
Yani ya hızlı olmamız gerekecek, bir şeyler bakacağız ama artık ne, ne soracak bilmiyorum.
Wenn Sie nach der Waffe greifen sollten, sind Sie tot.
Silah almaya çalışırsan ölmüş olursun diyor.
Noch bevor ich Ihre Entscheidung
Rehin alsak ablayı
Gut. Lasst uns anfangen.
ne yapacağız?
Wählen Sie das Foto, das Sie erregt.
Seni en çok heyecanlandıran resmi seç.
Wenn Sie wissen, was ich meine.
Bu diyelim. Göz abi, her zaman göz iyidir.
Aus. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst.
Şimdi seni mutlu hissettiren. Yani hayvanlardan devam edelim abi.
Interessant.
Çiçekle böcekle çok bir işimiz yok.
Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard?
Bizi soruyor oraya.
Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr?
Vallahi. Hadi bakalım, getir getir gönder.
Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu erregt.
Tiksindirici. Ya böceklerle çok aram.
Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist.
Son kartın diyor. Vallahi böyle bir nutkum tutuldu, böyle bir yutkundum.
Also wählen Sie weiter.
Aha dedim bizi vuracaklar ama. Yani bu.
Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen.
Silah olmasaydı ne silah gider diyor. Güzel.
Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, dass ihre Bilder in wunderschönen Männern zu spiegeln.
Oh, güzel bir şey atlattık arkadaşlar. Silah alamam. Yani bak şuradakilerin hepsini indiririm. Çok net indiririm. Şu ikisi, arkadaki ikisini çok net indiririm ama robot,
<laughs>
Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen.
o robot bizim başımıza belaydı.
<laughs>
Oyunmuş zaten. Yani blöf yapmış.
Davon abgesehen bin ich ein Nicht-Arier mit bloßem Auge.
Bir silah bilerek bırakmış ki alacağım mı almayacağım mı diye. Doğru tercih yaptık yani.
Du etwa nicht?
Abla. Buralar arkadaşlar şöyle ben şu taraflara doğru bakayım.
Lassen Sie ihn gehen, Bernhard.
Bırakın gitsin diyor. Oh, saldı bizi.
Ich nehme mal an, eine bildhübsche Frau wird in seinem Hotel warten auf ihn.
Tamam, biz kalkıyoruz. Size iyi eğlenceler, iyi eğlenceler. Kahvemi alayım da.
Das mag sein.
Ver kahvelerimi de.
Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freunde.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Size iyi eğlenceler diliyorum. Biz gidiyoruz. Dostum. Bir daha görüşmemek üzere inşallah. Sizde sıkıntı yok. Size her türlü alıyorum da. Hadi gidelim biz kahvemizi alalım. Ama tren güzel. Biraz yağmurlu gibi hava ama nereye gideceğimizi de bilmiyorum. Gidiyoruz bakalım. Ha, buraya geleceğiz. Aynen, bizim eleman burada.
Please, in here.
Geldik. Görev daha yeni diyor. Anya'nın yanına dön diyor. Okey. Ne yapacağız? Bunu nereye koyacağız?
Tamam geç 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 geç. Nereye koyacağım ben bunu ya? Alsana oğlum. Meğerse onunla diyalog kurmamız gerekiyormuş. Nasıl bir karton bardak? Karton mu? Porselen bardak mı? Garip bir bardak şekli var ama. Hadi için kahvenizi de gideceğiz. Hadi daha sinematikle minematikle uğraştırmayın beni. Berlin'e geldik arkadaşlar.
Bevor wir in Richtung Zagreb weiterreisen, unserem endgültigen Reiseziel.
I know where to go. A way to get inside Eisenwald prison. There's a hotel.
Anlamadım.
It's on the same street as secret police headquarters.
Ablacığım üstüne bir şeyler giy diyecektim ki Allah'tan giymiş.
Everybody knows about it. Secret police headquarters is notorious here in Berlin.
Berlin'de bir oteldeyiz.
They bring prisoners inside for questioning.
Biliyorsunuz ee, artık buradan mı çıkacağız?
They torture them.
Buradan birini mi alacağız?
Drive them back to Eisenwald prison.
Yani
If they're still alive.
hiçbir şey anlamadım. Pekala, pekala. Gidiyoruz. Hadi aç ablacığım kapıyı, hadi gidelim.
There's a prison transport arriving. Come quickly!
Hadi kam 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 kam.
They're making a pickup. Find a way to get down on the roof of that prison transport bus.
Bir şeyler gösteriyor.
That roof and you can ride it all the way up.
Bunlar evleri mi arıyor acaba?
I go down and distract the guard. Maybe he won't see.
Ya bunları her türlü indiriyoruz arkadaşlar. Bunlarda çok sıkıntı yok. Biz büyük ihtimalle onları indirmeye gideceğiz. Kargayı takip etmeyeceğizdir umarım. Yok ya o... Yani anladığım kadarıyla o adamları indirmeye gideceğiz gibime geliyor ama bakalım hayırlısı. He, kadın onları oyalayacak da olabilir. Biz ne yapacağız? Buradan anca buraya gideriz. Aa, düşüyordum az daha. Bak buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Evet. İn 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 abi. İn abi aşağı. Şuradan devam. <clears throat> Burada bir şey var mı? Silah milah yok mu ya? Bir silah milah bir şey bulsak çok güzel olur da. Bu ne? Bir şey aldım ama. Batarya gibi bir şey aldım. Lazer kesici. Ne yapacağız bundan? Kapıyı mı keseceğiz? He, şarj ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aynen, sağ altta cihazın şarjı full. Şimdi E he telleri keseceğiz. Okey.
Hiç eğilemem. Bir daha şarj edelim abi. Batarya full olsun ki işimize yarasın. Hop devam. La oğlum. Tamam, buradan geçtik. Güzel bir silah var elimizde de bununla onları indirebilir miyiz? Onun hakkında bilgim yok. Karşıya mı atlayacağım? Mükemmelim ya. Ne yapacağız burada ya? Karşıya atlayınca ölüyorum. Şunların üstüne atlasam? Yok. Ölüyorum arkadaşlar. Oradan sonra ne yapacağımı anlamadım. Gerçekten anlamadım. Arkadaşlar son artık ne yapacağımı anlamadım. Yani gerçekten hiçbir cacık anlamadım. Bir şey mi var? Bir şey mi yapacağız? Yani zaten burayı kesmişim. Burada sıkıntı yok. Burayı kesmemin hiçbir esprisi yok. Burası kesilmiyor. Yani bu şarj ediyor. Tamam, bu full zaten. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bu kapı açılıyor mu? O da yok. Yani o camdan atlayacağız ama atlayınca ölüyoruz. Ya aşağıda adamın gelmesini bekleyeceğiz. Üstüne atlayacağız. İnanın hiçbir şey anlamadım. Yani gerçekten başka e, yapabileceğim bir şey yok. Hamle yok. iki üç kere denedik, ölüyoruz. Oradan aşağı atladığımız anda ölüyoruz malum. Adamın üstüne atlasak. Karşıya da atlayamıyorum. Denedim ama yok. Karşı da olmuyor. Yani silah bir şey de yok. Koşup bir kere daha denesem mi acaba yukarıya atlamayı, yoksa beklesem mi? Ki o karşıya atlasam ne olacak? Ne fark edecek? Hiçbir şey fark etmeyecek. Yani değişen bir şey yok. Tutunacak bir sistem var mı? Onu da bilmiyorum. Yok. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Kutuları kıralım. Bir de koşarak zıplamayı deneyeceğim ama. Evet, buraya atladık. Güzel. Demek ki karşıya atlamamız gerekiyormuş. Biz bir saattir dolanıp duruyoruz arkadaşlar. Eee gidemek.
<laughs> Saçma sapan bir şey oldu. Gerçekten saçma sapan bir şey oldu. Çok hazırlıksız daldık adama. Oğlum bu ne lan? Onlar şimdi beni görmedi mi? Gördü. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Gerçekten var ya. Çok saçma sapan bir şeyler yaptık ama. Dal abi dal. Gir. Tertemiz temizle hepsini. Abuk subuk bir sistem oldu. Yakalanmamamız gerekiyor ki gerekirken biz görüldük. Ben de anlamadım niye öyle bir şey yaptım, onu da anlamadım ama sağlık olsun. Bir kere bıçağı kandaydı arkadaşlar. Artık bu saatten sonra durmak yok. Biri bak sigarayı atmış içine, yakacak bütün binayı anasını satayım. Başka biri yok değil mi? Yok. Güzel. Hop. Tertemiz. Al abi. Ne buluyorsan al. Bu ne bu ne bu ne? Alttakiler ne? Oo, gardiyan. Ne yapacağız? Buradan mı yürüyeceğiz böyle? Atlayamıyor muyum? Atlamama izin vermiyor arkadaşlar. Buradan yürüyeceğiz. Böyle yavaş yavaş tını tını gideceğiz herhalde. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Köşede bir yerde onu indirebilsem çok güzel olacak. üç tane mahkum var. Üçünü kurtarsak bir de silah var adamın elinde. Buradan çıkarız biz. Her türlü çıkarız. Yeter ki oraya kadar gitmiş olalım. Bak yani mouse'u da çevirttirmiyor bana. Bir şey yaptık ama yani garip, enteresan bir olay yaşadık. Arabaya bindik galiba. Yukarıdan atladık ama arabanın arkasına atladık sanırım. Şu anda bu taraftan çıkmaya doğru gidiyoruz herhalde. Berlin'den mi çıkacağız abi? Yapılar çok güzel ya. Cidden yapılar bayağı güzel. Aynen, arabanın üstüne atlamışız. Mahkumlarla beraber gidiyoruz. Ya şu robotlar çok sıkıntılı. O robotlara yakalanmamamız lazım. O robotlara yakalanırsak mahvoluruz. Yani gerçekten hayatımız bitiyor. Uğraş babam uğraş ondan sonra. İnanılmaz sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Ben buradan nasıl çıkacağım bu kadar adamın içine? Şunları kurtarmam lazım bence mantıken. Yani bir kişidense üç kişi olmak ya dört kişi olmak hatta çok daha iyi.
On adım dümdüz diyor.
Safer to move across the rooftop and protected. Stay off.
Ben o robotu nasıl alt edeceğim abi? Bak arkada o var. Önde o var. Abi yukarısı varmış ya. Niye söylemiyorsunuz? Bedava yere o taraflarda koşuyoruz. Bak burada lazer sistemleri falan yapmış adamlar. Hey maşallah. Hey maşallah. Çık abi. Nereye gideceğim? Bir daha çıkalım. Bakalım başımıza ne gelecek. Tırmanalım çatıya. Hop şurada bir adam var. Bizi görmeden şuradan kayıp imha etmemiz lazım. Gel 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 gel. Nerede lan bu? Çat. Tertemiz abi. Tertemiz. Bize silah olsaydı güzel olacaktı da silah yok adamın. Oğlum yok ki o bende. Varmış. Bir an elimde yok zannettim ama varmış. altıda galiba. Bulamayanlar olursa benim gibi. Bak buradan kesin düşeceğim ben şimdi. Böyle mi devam edeceğiz? Yok, aşağı ineceğiz. Tamam okey. İnelim abi. Adam var lan. Lan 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 lan. Sessiz sessiz. Sessiz sessiz gidiyoruz. Sessiz sessiz gidiyoruz abi. Yavaş yavaş. Gel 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 gel. Hop indir. Bir de onları çekebilsek bu tarafa var ya çok güzel. Oğlum lazer var orada. Nasıl geçeceğim ben? Şimdi. Eyvah. Hiç şansımız yok. Buradan sonra işimiz çok zor abi. Bu köpek möpek var ya. Biz orada ne yaptık? Lazere yakalandık, ateş etti bize. Ya. Bu tarafa zaten geçemem. Şu lazere bak. O adam da bayağı garip bir şekilde geliyor. Çok kötü oynadık ya. İnanılmaz kötü oynadık arkadaşlar. Hiç bir şey anlamadım ben bu işten. Öldüm galiba. Ya gerçekten anlamadım. Lazerin öyle bir etki yaratacağını tahmin etseydim zaten oradan geçmezdim. Evet arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Demek ki çok daha sessiz, çok daha gizli gitmemiz gerekiyor. Abuk sabuk yerlere girmeyeceğiz. Bizim şu kaçtaydı? Şurada hop. Kes abi bunu, devam et. Başıma çok kötü şeyler geldi arkadaşlar. Siz oraları görmediniz. İyi ki de görmediniz diyorum. Yakalanmamak gerekiyor. Kesinlikle yakalanmamak gerekiyor. Şu lazerler falan bayağı tehlikeliymiş. Onu öğrendik. Yakalandığınız anda düttürüyorlar. Ben şimdi buradan içeriye nasıl gireceğim? Bu kadar lazer varken.
Bak. bir, iki, üç. Geliyor, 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 geliyor. Şimdi. Ananın nikahı. Yok abi. Oradan geçemiyoruz. O anlaşıldı. Öldüm. on can. Bir şeyler toplamam lazım. İndir şu adamı artık. Güzel, güzel. De çok can kaybettik ya. Çok inanılmaz can kaybettik arkadaşlar. Yani lazerler sıkıntı abi. Bak geliyor. Geliyor dayı. Benim o dayıyı öldürme şansım çok zayıf. Aa, beni görmemiş. Ya da görmüş. <laughs> Görmemiş dedim ama görmüş. Ben bu dayıya bununla dalsam ne olur? Deneyelim. Deneyelim abi. Deneyelim. Tertemiz ölüyor abi. Tertemiz. Oğlum ölsene lan. Bıçakla daha çabuk ölüyor anasını satayım. Vallahi bıçakla daha çabuk ölüyordu. Bunu boşuna bunu kullandık. Şöyle yapsak. Yok, kesmiyor. Mantıken kesmesi lazım. Rambo gibi geziyoruz abi. Rambo bıçağımızı aldık elimize. Bildiğiniz Rambo gibi takılıyoruz. Şunlardan bir şey çıkıyor muydu? Yok. Orada şarj istasyonu var. Yani şu anlık lazım değil. Hop indir abi. Ya bu işi hiç sevmiyorum işte bak. Hop gel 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 gel. Hadi aferin. Açtık. Öğrendik ya yavaş yavaş. Aman aman. İyi çocuk, iyi çocuk. Köpek maması da yiyelim. Yapacak bir şey yok abi. Gel bakayım buraya aslanım. Adam kötü yere gitti be. Kötü yere gitti. İndir oğlum. Tak kafasına. Temiz. Sifona da bas. Oh mis. Bu neymiş lan? Burada yirmi sağlık buldum. Al abi al. Hiçbir şey es geçme. Hiçbir şey es geçme. Bir de silah bulabilsem bu adamlar burada nasıl geziyorlar abi silahsız? Adam uyuyor mu? Vallahi uyuyor. Lan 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 lan. Çok kötü oldu be. Kötü hareket arkadaşlar. O adamı sessizce alabilseydim daha mükemmel olacaktı ama olsun, sapladık. Tıkır tıkır da olsa yavaş yavaş bir şeyler yaptık. Buralarda bir anahtar görüyordum az önce ama aldım mı almadım mı bilmiyorum. Bu oyunda bazen o şeyleri kaçırıyorum arkadaşlar. Ha, şuradaymış. Lan!
Bu subay ha. Nazi subayını indirdik arkadaşlar. Şunları bir de böyle çekip sağa sola koyma olsaymış daha güzel olacakmış da. Bizim küçük küçük. Ananın. Böyle oturarak da çok garip. Oğlum köpek daha çabuk öldü lan. Garip. Korktuğuma değmedi yani. O kadar tepki verdim ki korkarak. Burada bir şey var mı? Muhakkak vardır. Sağlık çantası var. Ivır zıvır var. Oh mis. Şu bizim yedideki silahı bir şarj edelim. Fullleyelim abi şarjını. Kesin o bana lazım olur. O zaman da şarjı bitik olur böyle var ya, kafayı yerim. Dostum bana Allah rızası için bir silah milah bir şey verin de çatışalım ya. Bak. Gördün mü? Tak. Sağlığı düzelttik. yüzde seksene çıkarttık. En azından şimdi bir tık daha şey yapabiliriz. Kapışabiliriz yani. iki üç kişi böyle aynı anda geldi mi kapışırız. O adam bizi görürse indirir. O adam bizi görürse tırtıklar. Ha gitti. Tabi burası bayağı kalabalık arkadaşlar. Burası cidden bayağı kalabalık. Ah, takamadım bıçağı. İndir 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 indir. Jop'tansa en azından bıçak tabii ki bir tık daha iyi. Canımız güzel, canımız güzel. Fena değil. Üstte de bir adam vardı sanki az önce. Onunla işimiz yok. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Dolaşıp duruyorum ama şuradan yukarı çıkabilirim belki. Ya da başka bir yere mi gideceğiz bilmiyorum ki. Bu taraf değil. Bu kapı kapalı. O zaman yukarı çıkacağız. Başka bir şey kalmıyor. Hmm. Tuşa mı basacağız? Yo. Ananın araba mı çarptı bana? Başımıza neler geldi neler. Bir araba çarpmadığı kalmıştı. Arkadaşlar bölüm burada kapatalım. <laughs> Bir araba çarpmadığı kalmıştı zaten. Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.